İlkadım ilçesinde toplanan yüzlerce emekli İstiklal Caddesi'nden başlattıkları yürüyüşte Gazi ve Cumhuriyet Caddeleri üzerinden Cumhuriyet Meydanı'na kadar sloganlar eşliğinde yürüdü. Daha adil bir maaş istediklerini belirten emekliler burada basın açıklamasında bulundular.
Ekonomi politikalarına göre faiz yükü artarken emekli maaşları için ayrılan bütçe yetersiz kalmıştır. iki bin yirmi dört yılında bütçeden faiz giderlerine harcanacak trilyonlar emekli aylıklarına pay edilseydi on iki bin beş yüz T L olan emekli aylığı yirmi bin T L'ye ulaşacaktı. Emeklilerin asgari ücretlinin ve dar gelirinin üzerindeki vergi yükü kaldırılmalıdır. Haykırıyoruz. Asgari ücret yoksulluk sınırının yarısı kadar olmalıdır. En düşük emekli maaşı da asgari ücretin altında olmamalıdır. İlaç katkı payı emeklilerden alınmamalıdır. Gitmediğimiz hastanelerin vergisi, kullanmadığımız yolların vergisi, geçmediğimiz köprülerin vergisi, konut ve araç vergileri emeklilerden alınmamalıdır. Emeklilere de toplu sözleşmeli sendikal hakları verilmelidir. Bu akıl tutulmasına son verecek, aklımıza alay edilmesine izin vermeyecek, her yılın emekleri, emekler yılı olduğu yarınları mücadelemizle kazanacağız. Sevgiyle sendikam DİSK Emek Sen adına selamlıyorum.